Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Taner. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Age of History 2'de HEDEF ROMA serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bölümde en son ne yapmıştık? Şunu çıkartacağım yok. Geçen bölümde arkadaşlar en son Norveç'e karşı Birleşik Krallık, Britanya Adası topraklarından, Almanya topraklarından, Galya ve İberya'dan büyük bir operasyon, büyük bir çıkarma gerçekleştirdik. Büyük bir sefere çıktık arkadaşlar ve şu anda sefer %30'luk savaş zaferi skoruyla bizim lehimizde dostlar. Bayağı bir öndeyiz ve verdiğimiz kayıp sadece 7000 arkadaşlar. Ve bunun için de yani bu kayıpların içinde sivil ölümleri var, ekonomik kayıplar var ve savaş yorgunluğu falan var. Katılım bizim %100, onların da %100 ve ekonomik kayıpları olsun, savaş yorgunlukları olsun bayağı fazla. Yani bizimle az değil ama yani uzun ve yıpratıcı savaşlar bizi de yıpratıyor yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle saldırılarımız devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir iki tur bekleyeceğim burada. Ha, bekleme aslında hiç gerek yok da. Ben yine sağlam alayım da işimi. Şöyle. Buradan büyük devasa ordularımız görüyorsunuz geliyor. Bu arada şunu bir değiştireceğim arkadaşlar. Bekleyin. Oyun ayarları, grafikler değil pardon. Eyalet ayarları, iç sınırlar, vırt zırt. Ha şu. Şunu şu ve şu tamamdır. Y tamamdır. Evet. Tamamdır. Çok daha iyi oldu. <sighs> Şu turuncu şerit olan yok bu sürümde arkadaşlar. Age of History'nin bu sürümünde. Şöyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Bu benim için paha biçilemez değerde önemli. Şimdi şöyle bayağı iyi gidiyoruz ya. Şimdi belki de kapıda olacak yakında yani. Britanya adası aslında bittiğinde Britanya adasını aslında hızlıca bitirebilirsek çok çok iyi olur. Belki de Britanya adasından doğru, belki de Britanya adasını alırken şey olacak. Kapitüle olabilir yani. Bilemiyorum. Her an her şey olabilir yani. Şöyle. Tamam. Hemen Britanya adasında da saldırılarımızı yapalım şöyle.
Abi yok, bizim burada engelleyemez ya. Hiçbir şekilde yani. İstediği kadar ekonomisi olsun. Bu adam buraları asimile etmesi gerekiyor. Buraları asimile edilmiş lan biraz. Şuralara bir karşı koydu bir ara. Ondan sonra sesi de çıkmadı en son. Oralarda da saldıracağım. Şurada da saldıralım. Evet. Bir tane 46, bir tane 91'lik bir ordusu var. Onlara saldıramaz nasıl olsa. Acaba Aklımda fikir var. Şu iki ordudan burada 100 binlik bir ordu var. Yani 100 binden düştü 99 binlik, yani 100 bine yakın bir ordu var. Bu ordunun ikisinden de 20'şer bin alıp, yani bu ordunun içinden bir 40 bin ayırıp acaba İskandinavya'ya çıkarma atsak mı? Düşünmüyor değilim dostlar, bakın. Harbiden diyorum, Kuveyt'e bak. Düşünmüyor değilim dostlar. Oğlum Cezayir'le Nijerya savaşta lan. Abi Nijerya'da bir hile var sanki ya. Hayır, Nijerya her oynadığım başka bir, bakın her modern dünya senaryosu, modern dünya senaryosunda bir sürü ülke oynadım. Almanya, İtalya, Fransa, Amerika, Türkiye, İspanya, Portekiz, Rusya, Beyaz Rusya, bir sürü devletle oynadım bakın. Birleşik Krallık'la bile oynadım. Hepsiyle oynadım. Ama Nijerya her şeyde ya bir vasalı oluyor ya böyle büyük bir devletle savaşa giriyor, sürpriz bir şekilde onu yeniyor. Yani şu anda bunların savaşında abi önde olan kim mesela? Nijerya bakın. Ama Cezayir başka devletlerle de savaşta. Sudan'da, oğlum Sudan yok ki burada. Vallahi Nijerya'da bir hile var dostlar ya. Bir de Nijerya savaşlarında barışmıyor da dostlar. Öyle bir şey var. Saçma. Ya şu İspanya'nın şurada kalması kötü oldu ya ama. Vallahi kötü oldu. Billahi kötü oldu. Tamam, saldıralım. Turumuzu atlayalım, saldıralım diyorum. Hiç sıkıntı değil. Fevkalade bir. Harikayız ya. Müthişiz. Oo evet, iki tane yenilgi yaşadık orada maalesef.
Britanya zaten durdurulmaz. İberya'da dahil. İberya'da ve Britanya adasında durdurulmaz zaten arkadaşlar. Burada bizi durduramazlar. Sadece bir iki yenilgi şeyde yaşadık işte. Ne oranın adı? Almanya topraklarında yaşadık birazcık. Benelux'un ilerisinde birazcık. O yüzden şu 15.000 kişilik orduyu şuraya, şu 30.000 kişilik orduyu da en ileriye şuraya kadar gönderelim ya. İleri gelsin yani. Amacım o yani. Şöyle devam edelim biz. Ortalarımız çok azaldı ama güzel ilerledik yani yine bakın. Şunu bir geri çekeceğim. Şunu da geri çekeceğim. Şunu da şöyle bir yerde bir 1600 ordusu vardı da o 1600 ordu şuradaydı herhalde. O yüzden buraya 5000'ini gönderip geri kalan 2000'ini de şuraya göndereceğim. Buradaki 2000 de şuraya geri gelsin. Tamam. Evet, Galya bitti zaten. Galya Fransa'nın tamamı şu an. Yani Norveç'i Fransa'dan çıkardık şu anda. Fransa torpaklarından çıkardık. İberya'dan da yakında çıkaracağız. Norveç savaşmak hiç aklımda yoktu arkadaşlar aslında. Norveç kendi kaşındı. Norveç kendi kaşındı. Şu an cezasını çekiyor. Şu an cezasını çekiyor. Şöyle. Gönder ya, gönder. Tamam, gönder. Tamam. Abi kapsül olsam mı artık? Bak. %41'in elinde zaten. Yani %50'yi biraz geçince şey olma, kapsül olacak. Sanırım. Bizim kaybımız yok değil mi ya? Şeyimiz yok yani. Kayıp eyaletimiz yok. O da var. Yani bu da o da bizi savaşta bir adım daha önde tutuyor. Kayıp eyaletimiz olmaması. Yani 167 eyaletini almışız. 167'de işgal edilmiş. Şu anda 692 eyaletimiz var. Gösterme geldi. 18 ordu bu saldırmayı nasıl başarıyor lan? <laughs> Değişik. Evet, 18 ordu şu an benim o 22 binlik orduyu umarım yenemez. Aha. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Sonunda bir tepki. Sonunda küçük tepkiler. Kardeş savaş bitmek üzere yani.
Uyanmam biraz geç oldu ama yani. Tamam en azından. Yani Allah, tur atladım yanlışlıkla. <laughs> Tur atladım ya. Lan cam açık arabası geliyor hayvan gibi ya. Gazı da iyice köklüyor o adam kimse artık. O arabayı süren kimse. Şöyle. Kardeş valla uyanmam biraz geç oldu yani. Savaş neredeyse benim için bitti yani. Savaş benim için bitti. Senin için bitti mi bilmiyorum ama benim için bitti yani. Hala umudu var <laughs> herhalde. Şey diyor, geç olsun güç olmasın diyor. Yani ben cepheye geldim ya, sen savaşmaya devam et der gibi aynı. 1903. 1903. 1989'da bizimkiler. <laughs> Bu ne lan? Oo, bir dakika. Ha, İspanya Beyaz Rusya'ymış. Tamam, ben de İspanya Norveç savaşa gitti sandım ya. İspanya çıtır çerez ya. Buradan hemen bunları kapitüle ederiz. Kapitüle diyorum. Norveç'i bir yenelim de artık. Asimile ederiz Norveç'i. Yani Norveç'in zaten tamamını alamayacağım. O belli. O bariz bir gerçek benim için. Ama büyük bir çoğunluğunu, yani alacağım toprakların en öncesi Galya ve İberya. Britanya adasından da koparabiliriz. Zaten Britanya adasının yarısına kadar lazım bize. Yani şu eyaletler ve şu eyaletler de dahil herhalde öyle sanırım. Ama ben Britanya adasında eğer durumu iyiyse aslında tamamını almayı düşünüyorum. Çünkü bizim için aslında ordu yuvası olabilir. Gerçi bizim kendi ana topraklarımızdan çıkan ordu sayısı da muazzam yani. Baksanıza şuna. Hele ki Roma. Bir de bu daha yani nüfus yatırımı yapmamış halimiz yani tam olarak. 25 milyon nüfusum var lan. Arkadaşlar. Bakın. Nüfusta, ekonomide herkese fark atıyoruz. Bak, nüfusunda fark koymuşuz. Ekonomide bir Meksika ile küçük bir yarışımız var ve bize yetişemez. Biz olmuşuz 1.6 milyon. Adam olmuş 1.5 yani yakınız. Meksika ile savaşacağız. Yani dünyanın bizden sonraki ikinci süper gücü de Roma'yı kurduktan sonra tabii de savaşacağız. Ama ilk önceliğimiz Roma'yı kurmak. Biz zaten doğuştan güçlüyüz dostlar. Güçlü olmaya devam edeceğiz. Fıstık ne konuşuyorsun orada oğlum?
Anneciğim. Bir de abicim de hadi duyayım be. Bir de abicim de. Abicim demiyor. Abiş diyor arkadaşlar ona. Cici kuş. Şu an çıkarmak isterim ama çıkarmayacağım. Videoda beni rahatsız ediyor çünkü. Burada niye böyle bir şey olmuş? Tamam. Okey. Evet 54. Oğlum bir yerlerin bu parça parça ordu getiriyor full. Onu bölmeye devam etsin. Yani tek eyalet saldırabilir onunla sadece. Umarım müziklerden telif yemem yani. Nesimi'den iyi ki bölüm telif yedi dostlar. Ama en azından bir sorun olmadı yani. Engelleme, kısıtlama bir şey olmadı. Şöyle. Çok güzel ya. Harika ya. Müthiş ya. Fevkaladevi ya. Efsanevi. Tamam. Çok güzel. Abi sen bugün kapitüle olacak mı? Artık sıkıldım yani. Tepki ver bari de yani. Biraz kapışmalı geçsin şu savaş. Ya adam sanki benim önümü açıyor. Yani madem Roma'yı kuracaksın geç yolunu açayım diyor sanki ya. Hayır karşımıza buralarda ordu da çıkmıyor anasını satayım. Bir de ordu şurada çıktı, burası da bitti zaten. Bakın ne dedim. 15-20 tura biter dedim. Direkt bitti burası. Şurası da bitti. İberya çok az kaldı. Yani bir 2-3 tura burası da biter. Bir 4-5 tura da burası biter. Ama kapitüle olması lazım. Kapitüle olmazsa olmaz dostlar. Yani kapitüle olmazsa hiçbir şey olmaz. Mesela şu an barışmaya çalışsak dostlar 807 yıldızımız var. Ve alacağımız toprakları ve şu anda bizim elimizde bulunan toprakların, yani ondan aldığımız toprakların toplam değeri 1528 yıldızmış. Ve bizim sadece 807 yıldızımız var. Düşünün. Ha bizim bir kaybımız var. Şurası var. Doğru. Bizim bir kaybımız var. Orada niye 5 yıldızı, ne yıldızı 5 var diye diyorsun da 5 yıldızı var orada. Galatasaray'ın 5 yıldızı var. Arkadaşlar yorumlara hangi takım olduğunuzu yazın. Bakacağım.
Ben Beşiktaşlıyım. Ama yerine göre yani Fenerbahçe'yi tutarım yani. Ha, Fener'le İtalya. Tabii tabii. Fener'le Beşiktaş kapışsa tabii de Beşiktaş tutarım yani. Son sezonda iki kez gömdük yani. Bir evimizde bir de evlerinde. Ama Galatasaray'ı hiç tutmuyorum. Galatasaray'ı sadece Avrupa'da tutarım dostlar. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş yoksa, Fener yoksa, Galatasaray varsa tutarım. Trabzon varsa tutarım. Bundan mütevellit yerine göre takım tutarım yani. Sanırım dediğimizi yapacağız. Ben şu orduları şurada birleştireyim. Ne diyorsunuz? Bakın. Şu orduların tamamı şuraya bir yönelsin dostlar. Sanırım buradaki tüm orduyu İskandinavya'ya göndereceğim dostlar. Çünkü kapitül olacak gibi durmuyor bu arkadaş. Sadece şunu şeye göndereceğim. Ulan orada liman yok mu? Orada liman vardı sanki ya. Ya da yıkıldı mı? Aa, tur attım yanlışlıkla. Evet, sıkıntı değil. Tamam, burası da bitti. Burası da bitti. İberya'dan, Galya'dan ve Almanya'dan şu anda Avrupa'dan tamamen atmak üzereyiz. Norveç'i. Norveç'i tamamen atmak üzereyiz. Şeyden. Ne bunun adı? Avrupa'dan tamamen atmak üzereyiz. Güzel. İrlanda lazım mı bize acaba ya? İrlanda lazım lazım. Değilmiş. Ve yarısına dediğim topraklar. Bakın arkadaşlar şu yok. Yok, şu ikisiymiş. Ben şu üçü sandım da. Herhalde. Olsun, biz yine de yıldız kazanmakında belki burayı alırsak kapitül olur. Umuduyla yaşayacağım. Şuraya yönlendir tüm orduları. Bu yani bu adadaki Britanya adasındaki tüm orduları bir şuraya gönderelim. Tamam. İberya bitti. Norveç. Acaba bize Avrupa'dan bir saldırı yapar mı? Onu düşünüyorum şu anda. Abicim kapitül olacağım mı? Bak derdim mi var? Bir gafım var mı yani? Artık bir kapitüle ol.
150 bin, 186 bin. Oğlum deli de para geliyor ha bize böyle. <laughs> Ben bir yandan nüfus yatırım yapıyormuşum lan. Yeni fark ediyorum ha daha. Vallahi yeni fark ediyorum. Yapalım yapalım. O zaman abicim İskandinavya'ya çıkarmamızı atıyoruz. 150 bin orduyla 15 bin, 150 bin orduyla çıkarmamızı atıyoruz. Geri kalan 30 bin burada kalsın ki yani şimdi bir yerde isyan misyan patlak verir. Benim canımı sıkmayın. Tamam. Şöyle gidiyor şu an ordumuz. Ve orada bir orduyu mağlup ettik ve İskandinavya'ya adımımızı attık. İskandinavya'ya adımımızı attık ve ordu denize çıktığında nasıl bir eksi aldığımızı da gördünüz. Nasıl bir eksi aldığımızı da gördünüz. Bakın bir sürü ordusu var burada. Yani güçlü değil ama denizde çok ordu gezdiriyor dostlar. 17 orduyla istediği kadar saldırsın. O saldırı işlemez. Asgari gereken asgari ordu birimi 100 olduğu için. Evet saldırdı. O 409'da şuraya geliyor. Gelsin bakalım. Hodri meydan. Hodri meydan. İstediğin kadar. Gelebilirsin buraya. Hadi bakayım. 10.000 ordu geri gönderdim. Bakın şimdi. Şuraya kadar bir gelelim abi. Aha. Aha. Aha da Ranza. Oğlum bu bir dakika lan. Ha 100'müş tamam. Ben de 47, 57, 51 sandım. Nasıl saldırıyor bunlara diyecektim. Hiç sıkıntı değil dostlar. Hiç sıkıntı değil. Bana sıkıntı ediyor mu? Oo, video 20 dakika olmuş lan. Ama Norveç Savaşı'nı bu bölüm bitireceğim ben ya. Norveç. İşi yokuşa sürüyorsun Norveç. Bak kaybettiğin savaşta. Oğlum bu adam hala harbiden niye kapitüle olmuyor? %70'ini aldım zaten. Allah Allah. Şerefsiz kapitüle olmuyor. Kaç tane daha eyaleti var bunun? 200 eyaleti daha var ya şerefsizin.
Allah Allah. Öl be şerefsiz artık, geber. Tamam, o arayı kapattım ya ben. Oradan daha bir yere gidemez o. Valla İskandinavya'yı da bitireceğim. Bir dakika, İskandinavya'yı da bitireceğim. Barış Anlaşması'nı öyle geçeceğim ben. Barış Anlaşması'yla İberya, Galya, Almanya. İberya, Galya ve Almanya. Doğru. Almanya'yı da alacağım dostlar. Alacağım. Tamamını alacağım Almanya'nın da. Yani şurada bir Norveç hakimiyeti görmek istemiyorum dostlar. Çünkü sinirim çıktı gerçekten artık. Orada bir Norveç hakimiyeti görmek benim gözüme batar yani. Olmaz. Eğer yıldız yeterse şeyi de almayı düşünüyorum. Oğlum buralar ne böyle parça parça ya. Şurayı da geri alalım abi ya. Bizim torpağımız nasıl olsa orası. Heh. Torpağımı da geri aldım oradan. 174 oldu. Tamam. Dur. Dur artık. Tamam. Şuraya da gidelim. Şuradan devam edelim. Ne yapıyorsun? Sen öyle ara saldırı mı yapmaya çalışıyorsun? Kıyıda tutuyoruz kardeşim. Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin Norveç. Allah senin belanı versin, tamam mı? Tamam. Saldır lan. O abi 34'ü de saldırıyor bak. Oo 8000. Daş baş yarıyorsun ha. Daş baş yarıyorsun ha. Bu 8000 orduyu nereden çıkardı kardeş? Geç uyandım birazcık. Ama bakın. Dediğim gibi. Ana karasında arkadaşlar sıkı savaşmaya çalışır ama savaşamaz yine de. Şimdi ilk öncelikle alacağımız toprakların Galya tamamı. Galya'nın ve İberya'nın tamamını bir alacağız. Şöyle. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Hah. Şöyle. Britanya adasını bir es geçeceğim şimdilik. Şurayı da. Ha, orada benim zaten toprağım, tamam. Almanya. Abi önceliğimiz İberya'ydı. İberya'nın tamamını bir alacağım şöyle. Şerefsiz kapital. Beni illa Afrika'ya sokacak arkadaşlar oyun bu arada. İlla Afrika'ya gireceksin dedi bana resmen oyun. Ya Afrika'ya girmek istemiyorum dostlar. 2 saat ona uğraşmayacağım.
Şöyle. Evet, sınır güzelliğine de büyük bir düşkünlüğüm olduğu için onu ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle yapsam. Bakın. Nasıl oldu? Evet, bok gibi olduğunu ben de farkındayım. Şöyle yapsam. Uy, güzel oldu böyle. Tamamdır. Böyle güzel oldu. Hatta <laughs> şurayı da Almanya. Tamam ya. Almanya sınırı böyle iyi. Ama ben istesem de Birleşik Krallık'tan o kadar toprak alamam. Britanya'dan aman aman bir toprak alamam. O yüzden şuradaki sınırı biraz daha güzelleştirmeye uğraşacağım. Durun. Ha şöyle tamam. Hı. Ah, dümdüz oldu. Dümdüz. Dümdüz oldu orası, tamamdır. Orası dümdüz oldu. Londra'yı da alalım. Şöyle. Yok, olmaz. Şöyle yapsam. Bakın. Hı, tamam. Buradan savaşacağız zaten. Savaş üssümüz burası. Bir yıldızım, birazcık daha yıldızım olsa. Neyse tamam ya. Barış anlaşması böyle iyi. Ha tamam, şuraya, oh, orayı unutuyordum az daha, orayı da aldım. Okey. Savaş İtalya'nın galibiyetiyle sonuçlanır ve Norveç çöküşe girer dostlar. İtalya yükselirken Norveç çöküşe girer. O Grönland'de şey savaşta. Vay vay vay. Acaba kim yenecek? Abi Amerika çökmüş ya. Gerçekten de öyle olsa. <laughs> Evet, siyaseti boş verin şimdi. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın ve yorum yapın. Görüşürüz.